Dem sul la la da da si la la da da shooty Allah da da ve kahpe la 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 da si la la da da shooty Allah da da si la la da da si to on the red hangi la la da sul la la da si la la da la la da si la la da si la la. Evet arkadaşlar, şimdi şarkı çaldım. Az önce bildiğiniz gibi Elif'i 3-1 yendim. Yedik. İzlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Her neyse. La la da da si to la da da si la la sul la la da Elif'in la la da la sul la la da da si.
Anne bak ne buldum. Bu ne İlker? İlker, bu ne?
O mikrofon.
Ucu nerede?
Ne bileyim ben.
Bulalım gel ucunu. Gel bulalım ucunu.
Tamam ya. Buluruz. La sul. La da si. Gelsene Davsi. Gelsene gel. Gel. Gel.
Hemen
Oh. Hadi gel gemiye binelim. Hadi gel gemiye binelim. Beni çeksene sen.
Seni.
Ya beni çek.
Ben pop yıldızıyım galiba.
Ya hayır ya. Sen beni çek.
Ben hemen sana
Sen beni çek. Lan. Öyle tut. Öyle. Bana doğru. Hep bana doğru. Böyle. Şöyle uzatacaksınız. Keyifli.
Tamam.
Ver.
Şimdi telefonla
Tamam.
Aa! Ya arkadaşlar ben niye ikide bir düşüyorum?
Ay, bu pop yıldızı için çok güzel bir hediye.
Ya bir şey diyeceğim. Pop yıldızı. Pop yıldızı.
Efendim.
Bir şey diyeceğim. Sen nasıl bu kadar popüler oldun? Sana 1 milyon dolar getirdim.
Tabii ki
1 milyon doları vereyim sana.
Tabii ki bu pop yıldızı sayesinde.
Wow. O bakabilir miyim?
Bak.
Üf, çok iyi. Bu çok pahalıdır. Kaç lira bu?
2.
2 mi?
Evet.
Ya öyle olmaz lan. O 50 liraydı. Ben almıştım bir tane oğluma. Mikrofon. Bundan. Bundan almıştım. Yeşilinden aldım ben.
Şimdi şarkıma.
Ya dur dur dur. Öyle değil. Öyle değil. Bekle. Ben sana şu parayı vereyim. Ben burada oturayım. Herkes otursun. Sen bağırarak böyle şarkını çal. 50 dakika. Yok 30 dakika.
Tamam.
Zaten 30 dakika çalıyorsun.
Kim piyanoyu çalmak ister?
Ben. Ben çalmak isterim.
Dur ha.
Bunlar hırsızlarmış aslında. Sen tuvalete gitmişsin, bunları bırakmışsın, almışlar kaçmışlar. Hadi yapalım. Ha. Başla.
Tamam.
Tuvalet.
Ay çok tuvaletim geldi. Gideyim de.
Gitsin tuvalete. Sen tuvalete git.
Telefonumu da alayım.